Herkese merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. OSM Türkiye'den, kalitenin adresinden yeni bir lig duyurusu videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 2025 yılına girmeden önce 2024 yılının son lig duyurusu videosudur bu. Dolayısıyla sizin için önemli bir video. Katılımcılara ihtiyacımız var. Bizim için de önemli bir video. Çok keyifli, güzel bir ligde mücadele etmek için OSM'de çok heyecanlı, böyle kaliteli liglerde mücadele etmek için kalitenin adresine gelmeniz gerekiyor. Biz de şu an tam olarak karşınızdayız arkadaşlar. Tabii ki katılım sağlayabilmeniz için bazı kriterlerimiz var. Öncelikle bu kriterlerden bahsedeceğim. Ardından lig hakkında, lig kuralları hakkında bazı bilgiler vereceğim ve lige katılımın hangi güne kadar devam ettiğini, yani bu videonun yorumlar kısmında birazdan siz bir şeyler yazacaksınız. Nereye kadar bunun devam ettiğini, kaç gün bu videonun işe yaradığını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Tamam. Şimdi öncelikle ilk kriter şu arkadaşlar. Sorum şu. Birlikte menajer olarak yer aldığınızı hayal edeceksiniz. Takımınız birkaç hafta boyunca istediğiniz sonuçları alamadı ve sıralamada gerilere düştü. Örnek veriyorum, kümeye oynuyorsunuz. Yani küme durumundasınız. Böyle bir durumda bu zorlukla nasıl başa çıkarsınız ve takımınızın başarısı için hangi adımları atarsınız? Ve bu süreçte sizi motive eden şey ne olurdu? Soru bu arkadaşlar. Bu soruyu cevaplayacaksınız. Bu soruyu cevapladıktan sonra devam edeceksiniz yazınıza. Hangi ligi istiyorsunuz? Bunu belirteceksiniz. Yani böyle bir fikriniz olacak. Bunu isteme sebebim de çoğunluk ne istiyorsa o ligi açacağız. Ve devamında menajer isminizi yazmanızı istiyorum. Arkadaşlar, o oyundaki menajer isminizi yazmanızı istiyorum. Ve son sorum da şudur. OSM Türkiye ile nasıl karşılaştınız? Hangi video ile karşılaştınız? Yani bizim ilk tanışma anımız bu video muydu mesela? Bu video da olabilir. İlk defa görenler bizi olabilir. Veya işte transfer yapma taktiği videosu olabilir. Kadro mühendisi videosu olabilir. Çok gol atma taktiği videosu olabilir. Bunu açıklamanızı istiyorum arkadaşlar. 4 önemli kriter var. Bu 4 cevaptan birisini bile cevaplamazsanız bu lige katılma hakkını elde etmiyorsunuz. Bunları cevapladınız. Hocam ben bunları cevapladım. Benim katılmam garanti mi? Değil. Zaten bunu yapma sebebimiz de bu. Yüzlerce, daha doğrusu şöyle ifade edelim. Bu lig, örnek veriyorum, 20 kişilik bir ligse genellikle 30-40 kişi katılmak istiyor bu lige. 30-40 tane yorum oluyor. Biz bu 30-40 yorum arasından 20 tane seçmemiz gerekiyor. Aslında benim bu kriterleri isteme sebebim bu ve ligin daha kaliteli hale gelmesi. Aranızdan bazı isimleri seçeceğiz arkadaşlar. Verdiğiniz cevaplar bu yüzden önemli. Örnek veriyorum, ilk sorunun cevabı bence çok çok daha önemli. Bu videonun geçerliliği 24 Aralık Salı gecesine kadar arkadaşlar. Yani 00'da bitecek.
25 Aralık olduğu zaman bu videoya yorum yazsanız bile katılımcı almayacağız. Bunu da sizlere belirteyim arkadaşlar. Takım seçimi kura ile olacaktır. Öncelikle şu birkaç gün içinde sizlerden gelen cevapları okuyacağım, değerlendireceğim ve katılımcıları belirleyeceğim. Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.